Sena kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun?
Etkinlik.
Ne etkinliği yapıyorsun?
Biraz beklemen gerekiyor. Ben bir çubuğumu
Böyle gülen yüz mü yapacaksın?
Biraz bekle, kurusun istersen.
boyadım. Evet. Öğretmenim, ben bir çubuğumu
Bravo sana.
Bakalım Kerim seninkine.
Serra sana da kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Ne oldu abla?
Ayıp ama bağırılmaz ki etkinlik yaparken.
Ama komik. Komik. Bağırışı çok komik.
Bu kızlar büyümüş ama ha.
İnsanlık hali var.
Maşallah.
Bak teşekkür edin öğretmeninize.
Ben de büyümüş müyüm?
Evet.
Bir bakabilir miyim? Seninki bakalım bir kurumuş mu?
Boyum uzadı.
Bir bakalım. Biraz canlı.
Öğretmenim, ben 3 tanesini bitirdim. Olmuş mu?
Tamam, dikkatlice nazikçe boya, tamam mı?
Öğretmenim, benimki kırmızılaşıyor.
Bir şey olmaz, renkli olur. Olmaz mı?
Bakayım kırmızılaşıyor.
Değişik olur.
He, çünkü burada kırmızı var.
Bıraktı, babası bıraktı.